Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli yorgan kek tarifi vereceğim. Kekimizin önce muhallebisini hazırlayacağım. Bunun için şöyle orta boy bir tencereye üç yemek kaşığı un ekliyorum. iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı toz şeker, bir yumurta sarısı ve dört su bardağı süt ekliyorum. Şimdi bu malzemeleri iyice çırpıyorum. Dilerseniz blenderda kullanabilirsiniz. Sadece malzemelerin iyi karışması gerekiyor. İyice karıştırdıktan sonra ocağın altını açıyorum. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırarak pişiriyorum. Muhallebim koyulaştı. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilin ekliyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Muhallebim artık hazır. Altını kapatıyorum. Soğuması için bir kenarda bekletiyorum. Arada karıştırın ki üzeri kabuk tutmasın. Muhallebi bir kenarda soğurken ben de keki hazırlayacağım. Bunun için çırpma kabına şöyle üç adet yumurtayı kırdım. İçerisine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Mikserle iyice çırpıyorum. Kek hamurum hazır. Dikdörtgen borcamı yağladım. Şöyle fırçayla her tarafına eşit şekilde yayıyorum. Şimdi kek harcımı döküyorum. Kek harcını döktüm. Şöyle iki tarafa doğru da sallanıyorum eşit şekilde yayılması için. Şimdi muhallebisini üzerine dökeceğim. Ilımış olan muhallebiyi şöyle buzdolabı poşetine koydum. Ucunu keseceğim. Kekin üzerine yayacağım. Şimdi şöyle yavaşça, sıkma torbanız varsa onunla da yapabilirsiniz. Ama buzdolabı poşetiyle de gayet güzel oluyor. Şimdi kenarına şöyle yavaşça döküyorum. Burada bitiriyorum. Şimdi buradan devam edeceğim. Şurası açık kalmış, orayı kapatayım. Dilim olacak şekilde şekil veriyorum bakın.
Bir sıra daha geçiyorum. Açık kalan tarafları tekrar muhallebiyle kapatacağım. Bu işlemi yaparken bir yandan da fırınızı yüz yetmiş beş dereceye ayarlayın, ısınsın. Şimdi şurada açık kalan taraflar oldu. Onları şöyle kapatıyorum tekrar kalan muhallebiyle. Kekim artık pişmeye hazır. Isıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında pişiriyorum. Keki üzeri kızarana kadar pişirdim. Yaklaşık bir on dakika kadar da dışarıda beklettim. Şimdi üzerine pudra şekeri serpiyorum. Yorgan kekim gördüğünüz gibi artık servise hazır. İsterseniz ılık şekilde, isterseniz böyle birkaç saat bekletip soğuk bir şekilde de yiyebilirsiniz. Hem görünüşü hem de lezzeti gerçekten güzel oluyor. Şimdi servis yapıp size iç kıvamını da göstermek istiyorum. Yorgan kekimi servise hazırladım. Şahane gözüküyor. Misafirlerinize yapabileceğiniz lezzetli bir kek. Şöyle kıvamını da göstereyim sizlere. Kek ve muhallebin muhteşem birleşimi gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.